Evet arkadaşlar, mükemmel olan parlamento hukuk gezimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hilal'in kamerasındayız, o mükemmel olan kameradayız ve hepinize iyi seyirler diliyorum. Bay bay.
Ankara, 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 Ankara. Ankara Denizli, hadi. Yolcu kalmaz.
Biz bugün Ankara'ya geç kalacağız.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız, iftara geç kalacağız.
Muavin gibisiniz bugün beyefendi.
Teşekkür ederim. Bu benim için bir gururdur.
Bayram. Muhammed Bey.
Allah heyecanlıyız. İkinci gidişimiz. Daha tecrübeliyiz.
Evet, Geçen sene de gittik.
İnşallah güzel bir etkinlik olur.
Tabii alaylısınız biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Müthiş.
Harika
Muazzam. Hadi gelin kapatın o zaman kendi partinizi.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir karınca görüyor.
Sağda kombini yapmış arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet, ben yolda rahat olmak istedim ama eteğim tabii ki çantamda.
İstikametine gidecek. Ee, arkadaşlar geçen meclisin son günü açılışı yapmıştık. Bugün de Ankara'ya gidiyoruz.
<laughs> Bunları koyamayacağım biliyorsun değil mi? Kızlar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyi, siz sormalı.
Biz deyiz. Teşekkür ederiz. Çıksam. O geliyor. O geliyor. O geliyor.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, makyaj yapmadım, çekme beni.
Ya hepimiz hepimiz. Merhaba. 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 Merhaba Elif Hanım. Sarıldım sayın. Sarılacağım size az sonra. Tamam. Ya kapat kameraya da öyle açalım senin.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Hilal Hanım. Enfeksiyon geçiriyor hepsi. Otobüsüne ahval. Kadir merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Gitar çözsene. Gitar çöz çalayım.
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kaldım.
Daha demin Kadir Salah Kaan Hoca'nın üstüne çay döktü. Kaan Hoca dedi ki petrolde yapamadım burada mı öldüreceğim dedi.
Sen uyuyormuş taklidi. Güldüm bir kere, durun.
Ne oldu? Uyurken çekiyorum seni, sorun olur mu? Canımsın.
Nazif, Ö S S'yi kaçırdın. Ö S S'yi kaçırdın Nazif.
Ne gülüyorsun? Oh. Çok şükür yarabbim.
Al kırdım kırdım. Al.
Çocuklara kötü örnek oluyorsunuz.
Ne bu? Çocuğu falan var bunun içinde.
Ne aldın oğlum sen? At bakayım azıcık. Dök. Kadir.
Al dök hadi ya.
Kadir Bey.
Ya ben size bir şey yapayım.
Ben kaşığa taparım.
Yaralandım, yaralandım, karalandım, karalandım.
Biz biz arabayla düt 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 yapıp Ankara'ya gidiyoruz. Ondan sonra Aa, Hande yok ki.
Ama Hande yok.
Hande gelmedi.
İlk defa Hande bu bir vlogda yok.
Çevreye verdim. Pro, yetmiyormuş gibi gündüze çevirdiler.
Ben Antalyalı bir insanım.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Alışık değilim, yanak bak şu halime bak, kamerada belli olmuyor.
Afyon, Tepeköy, Polatlı, Ankara istikametine giden Amasya Turizm'in değerli yolcuları. Otobüsümüz on beş dakika sonra.
Artık geldik.
Hoş mu geldik?
Ankara
dayımdır. Biraz da buraya rahatsızlık. Merhabalar. Ankara'dayım. Ankara'dayım mı?
Ankara mı dayı? Ankara.
Şimdi Ego'nun açılımı bunu bilmiyorsunuz, ben söyleyeyim. Erken gelen oturur.
Arkadaşlar Ankara'da çakma Teoman mı?
Komik miydi?
Sen Buruk musun ya? Bu benim kızım.
Hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Ölüyordu. Dalganın saçlarına söyledim aşkımı Ben.
Tanımıyorum. Ben tanımıyorum.
Ankara rüzgarına.
Tanımıyorum. Tanışmıyoruz.
Araba edip geliyor sana.
Bu abi biri mi?
Onu da kendi aralarında yapmışlardır.
Bayramın yanlış bilgi vermesi sonucunda bayramdan şu an verdiği bilgileri düzeltmesini isteyeceğiz. Halk gerçekten yalan habere teşvik ettiği için kendisini kınıyoruz.
Ben de e, yalan habere maruz kaldım. Çünkü e, bilmiyordum. Bilgisizliğime yenik düştüm. Burası ikinci meclis, meclismiş. Şimdi birincisine, daha eskisine gideceğiz. Ama duygularım bunun için hala geçerli. Onda yalanlık yok. Tamamen temiz ve saf bir duyguyla açıklama yaptım.
Bayram hiçbir şey bilmiyor. Bu çocuk hiçbir şey bilmiyor.
Haklı.
Sessizliğin faydası yok. Bu duvarlar konuşmuyor. Ama sen olmasan.
Bizi bekliyorlar.
You look lonely. I can fix that.
Sırayı görüyorsun, o sırayı çek. Çek sırayı.
Eminönü baklava izle.
Bak bak. Şuraya bir baklava getirsek üç saniye içinde yok olacak baklava.
Doğru söylediler. Sen ne yapıyorsun Talha?
Sen bizi aşağıladın mı şu an?
Bak şimdi, başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler başarısızlığın bedelini hayatları boyunca öderler. Talha da dedi.
Gidersin Starbucks'a oturursun, biz de makasını biz.
Ya biz
Üçü bir arada. Hashtag reklam Nescafe.
Evet. Ne yazıyorsunuz? Neyse okutmayacağım hadi. Çocukların hatıra kalsın. Saçımı düzeltmem lazım biliyor musun?
Beklediğimize değdi mi?
Bir anı bırakmıştım ama okuyamıyorum çünkü son üç yıldaki anıları derlemişler. Kendi yazdığım şeyi okuyamıyorum. Yok.
Karşında
Nereden bulacağız onu?
Yetkili abilere söylemen lazım.
Öp bakalım, öpücük at.
Vlogu kapatacaktım ama meclise gideceğimizi hatırladım. Ya tek hareketimle her şeyi anlıyor. Ben şimdi bu kızı nasıl seveyim? Yemeğini bitirdin mi? Ama çekemedim seni. Berkay transa geçmiş yemek yerken.
Daha, daha bu kadar daha iyi.
Size de afiyet olsun annem. Şey ben salatamı götüreceğim. Götürebilir miyim?
Tiyatroculara.
Seni seçtim Melike. Ya.
Oy oy, beni cigerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurbanım.
Ben getirdim annem.
O da araba sürdüğünü sanıyor.
Abi iyi yapıyorum ama. Şu el hareketi.
Olsun abi ya.
Bu tam oluyor değil mi? Bu da bak sonra gel.
Korna çok güzel bipledi.
Şakayık çiçeklerini biliyorsun. Biliyor musun?
Biliyorum.
Çok güzel çiçeklerdir. Bunlara diyorlar. Ya siz ne kadar güzelsiniz. Siz gerçek misiniz ya? Onlar da diyor ki yok biz şakayık.
Fıkra bitti değil mi?
Bu benim dünyadaki en sevdiğim espri. Şimdi Kaan'cığın dünyadaki en sevdiği espri yapıyorum. Yerin kulağı vardır, benim de kulağım var. E ben yer miyim ya ben?
Kardeş ee, kusura bakma, senden bir şey rica edeceğim. Beni arama, ben senden görüşmek istemiyorum. Tamam, vazgeçtim. Arama beni, işine gücüne bak. Hadi bir daha da beni arayıp rahatsız etme. Görüşmek istemiyorum.
Normalde destinasyonlarımız bitmedi. Hala daha gezmeye devam edeceğiz. Buradan meclise gideceğiz. Ana meclise. Ama ben kapanışı burada yapmak istiyorum. Buranın yeri bizim için çok ayrı, çok özel. Atamıza sevgi, saygı ve özlemle diyoruz. Ve hoşçakalın, görüşmek üzere.